Hello hello arkadaşlar, ne yapıyorum? Kuymak yapıyorum. Özel bu peyniri biliyorsunuz değil mi? Bunun adı neydi? Kolot peyniri mi? Kolot peyniri aldım. Tereyağı aldım. Şu tereyağını kullanmayacağım şimdi, bitsin. Hah. Geldi. Evet, şu tereyağını şuraya koyayım. Şöyle. Önce böyle dolu dolu 2,5 kaşık tereyağını güzelce. Ay özür dilerim.
Bu ürünlerin hepsi Hatay Yöresel Ürünler Pazarı'ndan alındı. Dikmen Keklikpınarı Pazarı'nda. Bununla ilgili görüntüleri YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz.
Geldi.
Hepsinin görüntüsünü çektim.
Sivrisinek geldi.
Çok güzel. İzleyin, gidin.
Geldi sivrisinek.
Hatay ürünleri, kebaplar.
Arkadaşlar 2,5 kaşık şey koydum. Tereyağı koydum. Bunun altını kısayım. Evet. İçerisine bolca, bolca <laughs> derken 2,5 çorba kaşığı mısır unu koyacağım. Ay bir de koyabilmek için tırnağın olması lazım. Ben tırnaklarımı çıkarttırdım var ya. Hiç iş yapamıyorum ya. Ben tırnakla yaşamam lazım. Heh, 2,5 çorba kaşığı koyuyorum arkadaşlar. Bir, iki, bu. Evet, 2,5 çorba kaşığı mısır ununu güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Güzelce kavuruyorum. Şöyle yakına mı koysam acaba? Buradan daha net görüyor musunuz? Evet. Bunun kokusu çıksın, unun güzelce çıksın. Bunun içerisine bir bardak da su koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bir bardak da su. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu güzelce kavuruyoruz. Mısır ununu koyduktan sonra birazcık şey yapıyorsunuz. Unun kavrulmasını bekliyorsunuz. Ondan sonra şöyle şöyle yapayım. Ay. Evet.
Mis gibi, oh oh oh. Baktınız ki tereyağı az geliyor, tereyağını koyabilirsiniz. Ama ben tereyağını bayağı bir bol koyduğum için şey yapmayacağım. Bu kavruldu. Bunu biraz daha kavuracağız arkadaşlar. Kokusunu şu an ben duyuyorum. Siz eminim duymuyorsunuz. Neden acaba? Telefondan geçmiyor mu koku? Videodan koku gelmiyor. Evet, mis gibi, bakar mısınız? Oh oh oh. Bunu kavurduktan sonra peynirini ayarlıyorsunuz. Dilediğiniz ölçüde. Arkadaşlar, ben buna peyniri şöyle göz kararı vereceğim içerisine tavanın. Peynir ve tereyağı ne kadar bol olursa şey o kadar güzel olur. Bu peynir yeterli. Evet. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet. Bu biraz daha aslında tereyağı kaldırır arkadaşlar ya. Ama ben biraz daha tereyağı koyabilirim. Kaldırır, kaldırır. Evet. Ne kadar bol tereyağı o kadar güzel.
Evet. Bunu karıştırdıkça peynir sünecek bildiğim kadarıyla. Heh. Şu an karıştırıyorum. Peynirin sünmesi için. Fakat kolum yoruldu var ya. Birazcık kapatsam acaba şey olur mu? Tavanın da kulpu koptu ya. Annem duymasın. Tavayı düşürdüm, kulpu kırıldı az önce. Ay! Aklımı aldı. Annem arkadaymış. Aklımı aldı ya. Böyle gelmeyin sessiz sessiz ya. Yemin ederim aklım gitti. Ay Allah. Haydi bu da düştü. Gözün aydın. Evet, yeri sileyim. Evet, şu an peynir sünmeye başladı. Hatta şu peyniri hemen dolaba koyayım ki. Evet. Tereyağı vıcık vıcık, oh. Şu an ateşin altını biraz daha yükselttim. Ben bayağı kısık ateşte yapıyordum. Sıçramasın diye fazla karıştıramıyorum. Çünkü yağı çok. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sanki bu peynir fazla sünmüyor gibi ya.
Ya da kıvamı mı daha gelmedi? Kıvamı da gelmemiş olabilir. Heh, kıvamı şimdi geldi galiba. Evet. Kıvamı gelmemişti o yüzden. Erimemişti galiba daha tam peynir. Şimdi tam eridi galiba. Bakalım. Evet, kıvam şimdi geldi arkadaşlar. Ve oldu. Teşekkür ediyorum. Evet, kuymağımız bu kadar. Yallah, hadi bye.